Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? En sevdiğimiz video Iconic Moments top açılımı yapıyoruz ve takipçimizin hesabındayız. Takipçimiz kim? Cumali evlendi. Bu biraz haber verir gibi oldu ama adamın soy ismi evlendi. Yapacak bir şey yok. Cumali kardeşimin 2500 Minecraft varmış. Dedik abi hesabıma top açılımı yapar mısın? Gerrard, Torres, Owen üçünü de istiyorum dedi. Minecraft'ımız biraz az, farkındayım ama elimizden geleni yapacağız. Çıkarmaya çalışacağız. Fakat top açılımı kısa süreceği için uzun uzun konuşup sizi bıktırmaktansa hemen kısa kısa top açılımı yapıp daha sonrasında sizi sıkmamak adına bir de kendi hesabımdan maça gireceğim arkadaşlar. Önce Cumali kardeşimin hesabına bakalım. Kardeşimin takım ruhu 77. Büyük ihtimalle size ikonlarını göstermek için böyle bir kadro kurmuş. Kadrosu gayet sağlam. Kaka, Neymar, Van Basten, Messi, Beckham ve arkalarında Rijkaard var. Sol bekte Irwin, sağ bekte Park Ji-sung. Maldini var, Puyol var, kalede Cech var fakat Legend Cech. Ve baktığımızda yedeklere Ronaldo, Forlan, Rivaldo, Maradona, Deco ikon olarak, Legend olarak da Cruyff ve Torres var. Kadro dışına bakalım abi ikonlarına. Oyunun bedava verdiği Ronaldo ve Messi var. Bir de Irwin'in ikincisini çıkarmış. Gayet güzel, gayet sağlam bir kadrosu var. Kardeşimin kadrosuna baktığımızda gerçekten ikon olarak santrfor eksikliği var. Torres de muhteşem işe yarar, Owen da muhteşem işe yarar. Gerrard tabii ki muhteşem bir göbektir. Oyunun en iyi 3 göbeğinden biridir. Beckham, Matthäus ve Gerrard. Matthäus eğer boostlanırsa Iniesta da güzeldir, Scholes da güzeldir ama bu üçünün genel özellikleri harikadır. Gerrard kesinlikle lazım. Torres anlatmaya gerek bile yok. Sizi sıkmaya gerek yok. Muhteşem bir oyuncu. Atletico Torres ile karşılaştırdığımızda o biraz daha sertken bu biraz daha teknik, daha kıvrak bir Torres. Kesinlikle iş yapar. Muhteşem arkaya kaçan bir oyuncu. Owen anlatmaya gerek yok. Owen'ı çıkarıyorsunuz. Süper yedek çıkarıyorsunuz. Ve dakika 60'tan sonra oyunu alıyorsunuz. Yargı dağıtıyorsunuz. Bir yıl boyunca bunu en az 200-300 videoda yaptık ve ne kadar faydalı olduğunu gördük. Bu 3 oyuncu da kesinlikle direkt kadronuza girecek cinsten. Ben bu üçünü de biliyorsunuz ilk 18 kadromda oynatıyorum. Ve hocam başlayalım. Üçü de olur, hiç fark etmez. Aga be, bir tek ataydık be gülüm. Bir tek ataydık. Muhammed Salah'la başladık. Gayet güzel. Muhammed Salah'la başladık. Hocam ikon ekranı gelsin. Üçünü de istiyoruz ama ikisi bizim için büyük başarı olur. Lütfen gel. Aga be. Kim geldi? Wijnaldum. Az kadro Liverpool oyuncularıyla devam ediyoruz. Hocam bir de bizim taktiğimizi yapalım. Şu şekilde 100 anlaş diyoruz. Çıkaracakmış gibi hissediyorum. Bakın çok büyük siyah oyunculardan gidiyoruz. Sürekli siyah oyunculardan gidiyoruz. Kardeşime de gerçekten bu 3 oyuncudan en az ikisini bulmak istiyorum. Yapma. Yine Muhammed Salah geldi. Bu ne hacım? Hayırdır? Bir içeri girelim. Sürekli en yukarıdaki oyuncular geliyor. Fakat bizim istediğimiz ikon. Gerrard olur, Torres olur, Owen olur. Ama benim gönlümden kardeşim için Torres, Owen daha önemli. Çünkü kesinlikle santrfor ihtiyacı var. Hadi Cumali için.
Aga kasar gibi oldu lan. Ses bile kastı lan. Dedim kesin dedim, aha ikon geldi. Hocam 100 iptal, 100 iptal. Pembe ekran istiyoruz Sayın Konami'cim. Gelmiyor. Oyun sonuna doğru ben bunu fark ettim. Yaptığım top açılımlarında da gerçekten şansını azaltmışlar. İkonların gelme olasılıklarını azaltmışlar. Ben buna kalıbımı basabilirim. Çok zorlanıyoruz ikon çıkarken. Özellikle ben yedek hesabıma denerken de ya da takipçilerime ya da kendi hesabıma arada deniyorum. Gerçekten zorlanıyoruz. Bayağı şansını azaltmışlar. Konami'cim Sakai falan bozar abi bize. 18 topumuz var. İkon istiyoruz. Pembe ekran istiyoruz. Sıfır çekmektense 1'e de razıyız. Ama sıfır çekmeyelim. Cumali üzmeyelim be. Aga Alisson geldi. Bak hep yukarıdan oynuyoruz. İkonlar yakındır, haberiniz olsun. Hep yukarıdan oynuyoruz. Torres, Owen. Önceliğim ikinizden biri. Tabii ki de Cumali'nin tercihini bilmiyorum da o üçünü de istedi. Geldi. Aga kasarak geliyor. Arkadaş bu Android'den top açmak bana kalp krizi geçirecek sonunda. Siz kimlere çıkardınız? Top açılımı yaptınız mı? Yorumlara yazın. As hesabımdan yapamıyorum çünkü bende Torres de var, Owen da var. Hocam 100 anlaş gönder Konami. Olmadı. Bende hatta Gerrard da var yani. Bende hepsi var, o yüzden top açılımı yapamadım. Abi sürekli az kadroyu çektik. 10 topa daha ikon düşüremedik. Ama istiyorum. Sayın Gerrard'cığım, Sayın Torres'cim, Sayın Owen'cım istiyorum. Lütfen gelin. Bizi üzmeden tatlı bir top açılımı yapalım. Daha sonrasında maçımıza geçelim. Hadi Konami. Sayın Konami, Gomez falan olmaz. Olmaz böyle. Pembe ekranı ver bize. Ver bize. Üzme bizi. Hadi bakalım. Evet şu an ikon hazırlanıyor arkadaşlar. İnternetle hiçbir alakası yok. İkon hazırlaması biraz uzun sürüyor. Ayrıyeten hazırlamak demişken 100.000 plaketimiz de yola çıkmış. Hatta Türkiye'ye girmiş, gümrüğe girmiş. Bekliyoruz. Maraş'a gelecek. İnşallah gelir. 100.000 plaketimiz için gönder Konami. Yapıştır. Origi falan. Konami bu nasıl top açılımı be gülüm? Hayırdır? Şş, bak gerçekten berbat hale getirmişler lan. Ulan Konami gider ayak var ya, bir vurgun yapmak istiyorsun. Düşürdün şansları. Tamam mı? Millet var ya harcasın. Bilmiyorum abi. Anlamıyorum. Akıl sır erdiremiyorum bu Konami'nin işine. Bir şu bizim taktiğimizi yapalım. Bir yıldır bizi güldüren taktik. Aa bu taktik bile işe yaramıyor. Fabinho. Gelen oyuncular kötü olsa neyse diyeceğim. Geri çıkalım. Abi en azından bir kere pembe ekranı bulalım lan. Konami ne yapıyorsun sen gülüm hayatım? Ayıptır da öldürme bizi lan bir tane en azından.
Bak ilk 11'den bütün oyuncuları çıkardık lan. Hepsini çıkardık. Bir türlü ikon çıkaramadık ya. Şşş. Lan şunlardan çıkmıyor bak. Direkt şu siyahlardan çıkıyor. Ama ikon çıkmıyor. Şuradakilerin hepsini çıkardık herhalde siyah oyuncuların. Van Dijk'ı çıkaramadık. Mane'yi çıkaramadık herhalde. Dur onları da çıkarak. İkon mu? Diallo geldi. Lan Diallo. Şşt. Öyle bir küfür var değil mi Acun Ilıcalı'nın? Neyse. Hocam. Lütfen. 9 topumuz kaldı. Bize bu pembe ekran göstermeyeceğim mi gülüm? Allah Allah. Allah Allah. Konami şu yaptığın iş değil hayatım be. Şu yaptığın iş değil. Pembeye döner gibi oldum. Almendra geldi. Olmaz abi. 7 topumuz kaldı. Lütfen ikon istiyorum. İkon istiyorum hocam. Kardeşimizi üzmeyelim, yüzünü güldürelim Konami be. He? Lan tamam bir kere gel. Gene kabulüm. Gene kabulüm. Vallahi bir kere gel. Bir de kasıyor. Her seferinde kasıyor. Böyle bir saçmalık mı var ya? Diego geldi. Yok abi. Hocam 100 iptal. 100 iptal. 100 iptal. 100. Gönder Konami. Abi Fabinho geldi. Bak hele son 5 top ve hala ikon bulamadık. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Üçüne bir tıklayalım. Tamam mı? Bütün kozlarımızı deneyeceğiz bak. Üçüne tıkladık. Daha fazla dedik. Aşağı indirdik. Anlaş, iptal, anlaş, iptal, anlaş, iptal, anlaş, 100. Bütün taktikleri tek seferde birleştirdik. Juan Bernat. 4 top kaldı. Yok abi yok. Konami içine etmişsin lan. Böyle bir şey olamaz. Hiç geleceğinin umudu yok ya. Gerçekten üzüldüm. Konami gider ayak bir mutlu et. Bir mutlu et gülüm. Hadi be. Hadi be gülüm. Zaten gülmemiş bu hayatta bizim yüzümüz. Bari oyunda gülsün be. He? Bir gülelim be. Ver o pembeyi be. Gene gelmedi abi. Her erkeğin hayalidir pembeyi görmek diyoruz. Konami şu karalardan bizi kurtar ve o pembeyi gönder. Konami hadi. Ay. Huntelaar ne alaka? Ölmedi mi lan bu? Bu arada Huntelaar'a bayılırdım abi. Schalke döneminde var ya. Uf, Huntelaar gibi forvet yoktu. Muhteşem bir oyuncuydu, çok severdim. Hocam geri diyelim. 100 anlaş. Gönder Konami. İkon. Thiago Alcantara geldi ya. Yazık oldu. Yazık oldu. Vallahi yazık oldu. Bari son topta Konami be. Son toplar. Gönder bari son topta.
Allah belanı vermesin. Mandan da geldi. Arkadaşlar sıfır çektik. Ben 9-10 aydır top açılımı yapıyorum. Sıfır çekmem ben. En az bir tane takipçimin istediği ikonu bulmuşumdur. Fakat son 2 haftadır sıfır çekiyorum. Geçen hafta da sıfır çektim. Bu hafta da sıfır çektim. Ya bunun başka açıklaması yok. My Club kaç olursa olsun sıfır çekiyorum abi. Yedek hesabıma da arada sıkıntıdan top açıyorum. Gene sıfır çekiyorum. Ha tek attıklarım da oldu. Onlar ayrı dava. Ama ben sıfır çekmeyi yaşamadım. Bu sıfır çekme bu 2 haftadır oluyor. Gerçekten şanslar için etmiş. Çok üzüldüm. Yani yapacak bir şey yok. Bizim elimizde olan bir şey değil. O zaman ne yapıyoruz? Cumali kardeşimizin hesabını üzülerek kendisine teslim ediyoruz. Daha sonrasında da online maça giriyoruz. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, Cumali kardeşimize çıkaramasak da benim hesabımda yeni gelen Liverpool ikonları var. Bu oyuncu için top açmayanlar ya da açmakta kararsız kalanlar için onları denemek adına onları ilk 11 aldım. İlk 11'de onlarla oynayacağım. Model takımımı da Liverpool yaptım. Güncelleniyor, rakibimiz geliyor. Bakalım abi nasıl? 1254 en iyi FB demiş, Galatasaray takımını almış. Güzel güzel. Ne yiyorsunuz ne içiyorsunuz? Oha, yedeklere bak. Hocam Çeh'i oynatak. Hadi Cruyff'la başlayak. Hocam Rashford, Inzaghi, Matthäus. Üf. İyi iyi iyi. Rashford oynatmak isterdim. Rakibin kadrosuna bakalım. 4817 takım gücü var. Mbappe, Ronaldo ve Neymar var. De Jong, Iniesta ve Vieira ile de desteklemiş onları. Gayet güzel bir kadrosu var. Sağlam bir rakibe benziyor. Bizim de yukarı bakan çok fazla oyuncumuz var. Liverpool ikonlarımız ilk 11'de. Gerrard, Owen, Torres'i boostladık. Hepsi 99 oldu ve maça çıkıyoruz. Ben neden bu oyuncuları ilk 11'de oynatmıyorum? Gerrard oynatmamamın sebebi Matthäus boostlandığı için, ki ben zaten Bayern Münih kullanıyorum. Defansif anlamda daha iyi. Owen'a süper yedek çıkardık. 60'tan sonra mükemmel. Torres yerine de Rashford, Rummenigge'yi oynatıyorum. Daha sert. Defansı daha çok yoran oyuncular. Beckham çok güzel gördü Torres'i. Torres. Oo, olmadı Neymar. Hocam ayağın altından kaçamaz. Böyle bir kitap yok be. Ronaldo. Hocam Mbappe. Campbell ayak koydun mu? Koydun. Harikasın. Gerrard bıraktı. Gerrard'cığım lütfen bebeğim. Senin özel hayranların var lan ben linçleyen. Beckham var. Hocam buradan bizden biri var mı? Ben Campbell'ı şu an ilk 7 dakikada beğenmedim. Allah inşallah pişman etmez. Zaten gol yiyeceğiz. Evet. Bir golün gireceği varsa giriyor abi. Ne yaparsan yap boz. Arkadan girdik, yandan girdik, çift pres yaptık. Evet arkadaşlar. Gol yeryüzüne çıkınca hiç kimse engel olamıyor. Cruyff el uzattı. Aldı Torres'i. Torres Cruyff'u gördü. Cruyff. Trivela.
Ceza sahası dışında. Ümit Özat demiş ki Quaresma demiş 20 metre trivela atar, ben 50 metre atarım. <laughs> Ümit abi. Ya da dur öveyim mi lan Ümit Özat'ı? Çünkü Ümit Özat'la tanışma şansım var. Quaresma'yla tanışma şansım yok. O zaman elimizdekini öveceğiz. Evet arkadaşlar. Uş, Neymar'ın çok yanlış yerlerine çarptı hocam. Iniesta. Cruyff, Cruyff al onu. Al. Torres. Torres Owen'a. Owen. Ah be. Şimdi ayak koyarım bak. İzle. Sırtı dönük atıyor kankam. Ayak koymamız lazım. Bu hayat bu kadar basit değil. Bu alemde biz de yaşadık. Bu hayatı biz de gördük. Böyle bir şey yok. Hani her attığın top girecek diye bir şey yok gülüm. Ne? Bu kadar niye uzattınız ki? Alt tarafı bir faul lan. Hadi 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 kalk kalk. İnsanlar güzel gol bekliyor hocam be. Şimdi Cafu. Vieira bıraktı abi. Şu şekilde Beckham'a. Beckham havadan anan. Ne yapıyorsun ki gülüm? Hayatım bir kendine gel. Tamam David Beckham'sın. Tamam yakışıklı adamsın. Herkes ter kokar, sen parfüm kokarsın. Ama böyle de olmaz hayatım be. Her şeyin de bir kuralı var be. Uçan topa plase vurmak nedir lan? Ronaldo hocam ayak, Vieira adam. Beckham var. Gördü. Beckham bıraktı Torres'e. Torres şurada bomboş gördü Cruyff'u. Cruyff bıraktı Owen'a. Owen Cruyff'u gördü. Hector Bellerini getirdi rakip. Burada Owen'ın alma şansı var mı? Var. Hocam, hocam Beckham boşta. Beckham plase vurma. Direkt gömçür. Cruyff rövaşata. Anan abi. Nereye vuruyorsun oğlum? Şşş, hayırdır gülüm. Patırt diye vursana lan. Hocam Owen'u şuraya çektik. Torres'i şuraya çektik. Burada biz de Cruyff indirebilir mi? İndiremedi. O zaman Vieira'yı geri çekelim. Neymar, Mbappe öyle bir şey yok. Beckham var. Bıraktı Vieira'ya. Vieira bıraktı Beckham'a. Hocam Beckham şöyle gördü Cruyff'u. Cruyff Owen'u gördü. Koulibaly'yi geçer. Aha şuraya atsana. Ne olur. Attı lan. Adam attı, istediğim yere attı. Hocam istediğim... Hocam adam güzel çıktı. Evet. Bu hatayı senin sahanda yapsana gülüm be. Benim sahamda ne işin var? Vieira bırak sakince. Şuraya oynasana. Çok güzel bıraktı Gerrard'a. Gerrard çok güzel gördü Cruyff'u. Cruyff bıraktı Owen'a. Owen ayak koy. Kofu. Kofu ne lan? Kofu ne lan? Hocam Cafu'ydu. Ay. Cafu'cum buradan senden özür diliyorum. Hocam Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham bıraktı Cruyff'a. Cruyff çok güzel gördü Torres'i. Torres bıraktı Owen'a. Owen. Oha. Hocam bak buraya atacak. Vallahi atacak. Oraya attı. Oraya attı. Hocam bütün planlar. Şimdi kim atacaksın kanka sen? Çarpması lazım bence de. Her yeri kapadık. Kapanmaz ya. Ben ne yapıyorum hocam? Campbell adamdır. Gerrard. Bıraktı hocam Vieira'ya. Vieira. Cruyff'a doğru. Hocam bir daha. Bir daha. Cruyff gidiyor. Cruyff. Ben geri oynamadım. Beckham. Cruyff'a. Cruyff. Oğlum ben Beckham oynamadım.
Hocam faulümü ver. Arkadaşlar hani internet kafeye gittiğinizde ana bilgisayardan girerler de sizin bilgisayarınıza mouse'unuzu kontrol ederler, tuşlarınızı kontrol ederler ya. Siz de lan ne oluyor ben buna basmadım derseniz ya, öyle hissediyorum şu an. Nasıl bir his biliyorsunuz bunu. Bunu bilen oldlar hemen bir like atsın hocam. Evet. Beckham bıraktı Gerrard'a. Steven Gerrard bıraktı Beckham'a. Beckham. Beckham. Ananı. Oy, ölü yaprak gibimsi bir gol olacaktı. Olmadı. Hocam Alphonso Davies. Aha çok güzel boşluk gördü. Buradan hata çıkabilir ama Vieira'yı geri çektikten sonra oynayamaz. Vallahi oynayamaz. Campbell indir. Harikasın. Cruyff ayak koy, bir şey koy. Güzel. Gerrard bir şey olmaz Cruyff'a. Cruyff sizden bir şey olmaz. Yiğidim, Torres geliyor. Torres geliyor. Torres geliyor. Trivela'yı... Aa pardon, sol ayakla vurdu. Ben Trivela atar diye düşündüm de sol ayakla vurmayı tercih etti. Hocam durdurdu. Böyle oyunun Allah cezasını versin dedi. Galatasaray alıp en iyi Fenerbahçe desen öyle oldu işte. Psikopat çocuk. Hocam Rashford, hocam Inzaghi. Liverpool ikonlarını alkışlatarak çıkartıyoruz. Evet. Uğurlarına söylenecek bir söz var mı? Yok. Her şeyin farkındasınız. Bir yıldır bu adamları oynatıyoruz hocam. Ne şekilde, neden, dakika kaçlarda oynattığımızı biz izleyen takipçilerimiz biliyor. Bilmeyenler de bu adamların muhteşem oyuncular olduğunu, ilk 11'de asla sırıtmayacağını, gönül rahatıyla oynatabileceklerini bilsinler. Şöyle de bir ölü yaprak var mı? Geldi. Gördün değil mi? Gördün. Sizin evin oradan döndü kanka. Ben gene kaydım. Hop geldim. Geldim lan geldim. Hemen özledin mi? Hocam Beckham var. Hocam aha. Rashford. Rashford gidiyor. Marcus Rashford. Hocam çapraz bacak dönüşü yapacaktık. Vieira orta bacak dönüşü yaptı. Geldi kırdı içimize. Hocam Beckham. Bak bırakamıyoruz da geride bırakamıyoruz. Burayı da alsak. Rashford bıraktı Beckham'a. Beckham. Çok güzel geldi. Ya sen ne güzel oynuyorsun. Ulan ne top oynadım ben orada be. Ulan ne top oynadım be. Hocam Campbell. Hocam Campbell Beckham'a. Beckham gir artık. Ananı avradını sen de ha. Girmiyorsa girmesin. Tamam çekmiyorum Beckham'la ya. Gel. Kaka şuraya al. Cruyff dönderme. Campbell. Çok güzel gördü. Hocam bir daha Beckham'la vurasım var. Tam söveceksiniz. He vuramadık. Hocam Beckham var bak. Geri çekiyorum. Direkt geri çekiyorum. Direkt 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 direkt. Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bak şu taktik var ya. Siz aslında mükemmel oyuncu yapar biliyor musunuz? Beni yapmadı da sizi yapar. <laughs> Hadi bakalım. Beckham, Inzaghi bıraktı Kaka'ya. Kaka Beckham'ı gördü. Beckham, Hocam Inzaghi hariç herkes ileri gitti bu arada ha. Şimdi Beckham var. Şöyle bir boşluk Kaka'ya. Kaka gördü Inzaghi. Inzaghi. Ben vallahi Beckham'ı atmadım be. Beckham gidiyor tamam. Gitsin. Dur. Bekle. Şöyle bir şey yapacağım. Vallahi şöyle bir şey yapacağım.
İyice bulandırdık. İyice bulandırdık. Benim bir gol bulmam lazım. Yoksa siz bana söveceksiniz. Tamam. Bulmazsak yesek olur mu? Aşırtma gel. Tamam. Yedik, daha iyi oldu. Çok cıvıttık. Hocam bir santramız var mı? Rashford, Inzaghi, Kaka'ya. Çok kötü pas. Hocam ben buradan berabere kalırsam kendimi asla affetmem. Vieira bıraktı Inzaghi'ye. Inzaghi. Şöyle Rashford'u gördü. Rashford. Yavaşça bekledi abi Inzaghi. Inzaghi. Aa, ne yapıyorsun? Tamam. De Jong. Bak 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 bak. Yiyeceğim yiyeceğim. Hissettim. Ben böyle pozisyonlarda genelde gol yerim abi. Bak görüyor musun? Bak. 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 Uzun top. Bir uzun top son saniyede. Evet arkadaşlar 11 şut çekmişiz. 5'i kaleye bulmuş. Azıcık da cıvıttık. Kardeşimin de 2 şutu var. İkisi de kaleye bulmuş. İkisi de gol olmuş. Oliver Kahn'a tebrikler. Ya tekrar diyorum, Liverpool ikonlarını anlatmaya gerek yok. Gönül rahatlığıyla oynatabilirsiniz. Ve bakalım derecemize 1467 olmuş. Evet. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.